Merhaba, şimdi e, yaklaşık bir buçuk ay önce e, tanıştığımız, yine İsmail Güleç e, Önder çiftçimizle tanıştık, yani sayesinde tanıştığımız e, Ömer Bey'in e, yanındayız. Ömer Bey'e yaklaşık bir buçuk ay önce yine bir dönümünde e, etkin mikroorganizma uygulaması yaptık. Kendisi e, yine çay tabağı büyüklüğünde olan marul uygula-, marullarında çökme ve nematod gibi problemler yaşadığından dolayı e, etkin mikroorganizmaları İsmail Bey'den duymuş ve uygulamak istemediğini bizimle paylaştı. Biz burada e, toplamda iki toprak, bir kere de yaprak uygulaması yaparak e, marullarını büyüttük. Evet Ömer Bey, e, şimdi sizin karşılaştığınız şahitle marul seraları, yani e, bizim uygulama yaptığımız seralar arasındaki farkları sizden dinleyelim. Burada ne gibi sıkıntılar vardı? Kurt vardı e, bildiğim kadarıyla bir dönümlük e, arazide. E, bu kurttan kurtulabildik mi? Marullarımız daha iyi mi? Diğerlerinden bir farkı yok mu? Normalde bir de Şahit Sera'ya da üç ilaç uygulaması yapılmış galiba. Mehmet Bey'den öyle duyduk.
Doğrudur.
Evet, yaklaşık üç ilaç uygulaması yapıldı. Bizde de üç uygulama yapıldı. Fakat biz e, bakteriyle yaptık. Evet Ömer Bey, ne sıkıntılarımız vardı? Nasıl bir e, izlenime izlenim sahibi oldunuz? Yani ürünler arasındaki farklılıklar sizi de tatmin etti mi?
Yani şöyle diyeyim ben. Daha önceden tabii kurt sorun vardı. Siz de geldiğiniz baktınız.
Evet.
Ee, mantar genelde bizim burada çok oluyor. Yani şu anda ilacı kullandık. Bir sorun yok. Ee, tabii bitkinin gelişiminde de faydalı bir şey.
Evet.
Ee, bunun yanında e, gübrelemede de bir sıkıntı olmuyor. Gübreyle beraber de bu ilaç kullanılıyor.
Evet.
Ondan sonra yani
İsmail abi beni çek abi ya. Bak pozu verdim ama.
nasıl diyeyim şimdi yani bu hani
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şahit Sera'da bizim sera arasındaki farklılık, e, yani ilaç kullanmanıza rağmen, hı hı.
yani gözle görülür bir fark var. Yani yani şimdi burada hani ne desen şey olur yani bu sonuçta bir tarafa ilaç kullanmışsın. Bir tarafa bir, bir indesik ne bileyim o mantar bir ilacı kullanmamışsın yani.
Evet. Hiç ilaç kullanmadan bakteriyle evet.
Zirai bir ilaç kullanmamışsın.
Evet.
Bakıyorsun ikisinde de
Farklılıklar var.
farklılıklar var yani. Sonuçta buraya bir yani insana da zararı olan, yanındaki oradaki faydalı e, canlılara da zararı olan bir ilaç kullanıyor sonuçta.
Peki şahit e, tabii. Hı hı. Evet.
Yani burada insan e, içse dahi sizin dediğiniz gibi bir sıkıntı yok.
Ne? Bir sıkıntısı yok. Evet.
Yani sağlık bakımından da güzel bir ilaç. Yani
İsmail abi beni de çek.
Tavsiye ediyorsunuz yani.
tavsiye ediyorum tabii canım.
Peki Ömer Bey, ben e, seralarınızı gezerken Şahit Sera'da çökme bir iki yerde rastladım ama siz e, dikkatinizi çektim yani ilaç kullanmanıza rağmen.
Ben e, şimdi son bir haftadan beri bir sulamadan gittim. Bir gübre verdim.
Hı hı.
Yani içine girip de pek gezme şeyim olmadı.
Hmm, tamam.
İşte markette de çalışıyorum. Yani pek şey yapamadım.
Evet. O zaman onu üreticilerimiz fotoğraflardan görebilir.
Yani ne olabilir?
Ee, biz fotoğraflarını da çektik. Biz çok teşekkür ediyoruz Ömer Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.